Çalışıyorum. İkincisi de bu şu anki devam eden projemizin, atölyemizin ayakta kalmasına yönelik yine bir farklı proje.
Var yok Murat Bey.
Sarmanın oldu. Çalışıp duruyor.
Efendiye bir sorumluluk verdin ya şimdi. Sen işi biliyorsun.
Gerçekten başarılı bir e, süreç geçirdi e, Malatya Şubesi. E, hemen hemen aynı yönetim kadrosu e, on yedi yıldan beri e, düzenli bir şekilde e, bu birimi e, geliştirdi. Biz valiliğimizle birlikte e, güzel projeler yapıyoruz e, Türkiye Sakatlar Derneği ile işbirliği altında. Türkiye Sakatlar Derneği'nin e, Malatya Şubesi şu anda hem SODES e, projesi yürütüyor hem de yeni projeler için çalışmalarını devam ettiriyor. E, engellilik olayı her birimizin başına gelebilecek bir şey. E, her birimiz birer engelli adayız. Her an e, sağlamken engelli duruma gelebiliriz. Bu nedenle engellilerimizin içinde bulundukları şartları, yaşadıkları ortamı çok iyi değerlendirmek mecburiyetindeyiz. E, bu kapsamda şehrimizi engellilerin kolayca e, erişebilecekleri, e, gezecekleri, dolaşabilecekleri e, bir fiziki ortama dönüştürebilmek için e, hem e, devletin merkezi kuruluşları olarak, hem yerel yönetimler olarak, hem de sivil toplum kuruluşları olarak çok şey yapmak zorundayız. E, Malatya'nın engelliler için tamamen e, erişim kolaylığı sağlanmış bir kent haline gelebilmesi için e, başta e, kamu kuruluşları olmak üzere hem e, vatandaşlarımıza, yediden yetmişe tüm vatandaşlarımıza hem de e, özel kuruluşlarımıza büyük görevler ve sorumluluklar düşüyor. E, iş yerlerinin engelliler için kolay ulaşılabilir hale gelebilmesi için yapılabilecek, e, yapılması gereken çok şey var. E, bu bağlamda e, Sakatlar Derneği Malatya Şubesi ile birlikte Engelli Dostu Malatya uygulamasını başlattık. E, Engelli Dostu Malatya, engellilerin e, kolayca ulaşabilecekleri iş yerlerine, e, rahatça girip dolaşabilecekleri, üst katlara çıkabilecekleri iş yerlerine engelli dostu iş yeri e, unvanının verilmesini amaçlıyor.